Arkadaşlar televizyondan ses geliyor misafir çocuklara. Babamın yaptığı kutuyla makyaj yapacağız. Krem koymuş burada, sağ olsun. Elimizi hemen bir nemlendirelim. Yapacağız çünkü. El krem koymuştu. Yüz kremi koysaydı yüzüme sürerdim. Arkadaşlar bunu babama öğretmiştim ben. Ben makyaj yaparken falan bakıyordu zaten. Sürem yetmiyor. Neredeyse yani hızlı yapmam gerekiyor bunu benim. Neyse kapatmayayım ben bunu en iyisi. Ve arkadaşlar ayna falan hiçbir şey koymamış. Sadece kameranın şeyine bakıyorum. Arkadaşlar bu arada süremiz azalıyor. Bundan hemen sonra.